Herkese selamünaleyküm dostlarım. Herkese bol bereketli ve hayırlı üretimler diliyorum. Öncelikle kanala yeni geldiyseniz abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım dostlarım. Bir kuşların sesi bayağı arttı bu arada. İçeride yankı var. Bir son durum videosuyla karşınızdayım. Burada arkadaşlar bugün muhabbet kuşlarında son durumlar nelerdir, ne yapıyorum, ne oluyor onları konuşacağız. Japon takımımı attım bildiğiniz gibi. Japon takımım iyi anlaşıyor, devam ediyor. Bu takımın son yavrusu küçük olduğu için öldü. Yumurtayı hemen atmış. İkinci yumurtayı da atmış hatta bugün. Gördüğünüz gibi yavruları aldık altından. Bu takımım anlaşıyor. 15-20 güne yumurtlar. Her türlü. Ya yavru ölümleri çoğalmaya başladı arkadaşlar. Şu an acayip bir yavru ölümüyle karşı karşıyayım. 3 tane kaldı son bunda. Japones'tir muhtemelen. Ya bu hayvanlar özellikle yumurtası boş çıkmıştı. Yumurtası boş çıkmıştı. Beni takip edenler bilir. Mesela bu takımın da bir yavrusu öldü. Şöyle gördüğünüz gibi 4 tane kaldı burada. İyi ya, 4 yeter arkadaşlar. 4'ten fazlasına o kadar gerek yok. Buraya atmıştım yavrunun birini. Bakın hatta o yavru da durumu kötü. Her türlü ölecek yani. Hiçbir çaresi yok. Ya bunlara işte engel olamıyoruz. Üretimin bu zorlukları var. Yapacak hiçbir şey yok. Bu takımımız gördüğünüz gibi İngiliz. Devam ediyor kur yapması falan. Jumbo takımımıza bakalım yumurtlamış mı? Yumurtlamamış ama yuvaya bayağı hakim dişimiz. Yeşilimiz az yumurtluyor dostlar. Yine 2 yumurta yaptı, daha yapmadı. Neden böyle yaptığı hakkında hiçbir bilgim yok ama 10 numara yavru bakıyor diyebilirim. Gördüğünüz gibi. Burada hangi tavuğumuz vardı? Evet, kendi yavrumdan. Bunun ilk yumurtası daha çıkmadı. 4, 5, 6. 6'da 6 dolu. Kendi yavrularım. Kırmızı göz beyaz albino dişimiz. Burada da erkeğimiz gene onun kardeşi. Çekoslovak erkek. Bu az yumurtladı ama hepsi dolu olması yeterli bir şey benim için. 5 yumurtladı. 5'i de dolu. Gördüğünüz gibi biri çıkmış zaten. Kırmızı göz lutinomuz. O yumurta kabı burada. Demek ki bu hayvan yumurtayı çıkartmış. Kaç bakalım. Bunun biri boş. Dişimizin ilk ağzı bu arada. 4 yavru da bundan gelirse muhteşem olur. Çekoslovak takım. Gördüğünüz gibi hayvanların boyutlarını.
Şimdi buradaki yavrular yeme düşmek üzere. En iyi takım, en iyi yavru bakan kuşum bu kuşum arkadaşlar, bu takım. Ya kırmızı gözler zaten benim için yeri apayrı. Gördüğünüz gibi yavrular. Bir yavrumuz da içeride var şu an. Burada yumurta kıran takımımızı geri koymuştuk hatırlarsanız. O da aynı şekilde burada. Çekoslovak takımımız. Bakalım 4-4-4 devam ediyor. Bir tanesi fünyeli. Gördüğünüz gibi soldaki. Beni takip eden arkadaşlarım, WhatsApp grubundaki arkadaşlarım zaten bilir. Yerli takımımız anlaşıyor. Yuvalığa giriyordu. Yumurta daha yapmamış. 4-5 gün oldu atalı zaten. Mesela gördüğünüz gibi kendi eşlemem. Dişimiz yuvada. Kendi eşlemem 10 numara anlaşıyorlar. Bu yavrudan değil arkadaşlar. Bu vardı daha önce. Yavru da baktı, dişimiz 10 numara maşallah. Sapsarı bir takım. Bu takım da iyi anlaşıyor şimdilik dostlar. Spangle ile klasik yerliği vurduk. Bu takımımıza bakalım bakalım. Yavru ölümü falan var mı? Yavru ölümü yok. 10 numarada geliyorlar dostlar. Şöyle bakayım iyice. Yavru ölümü yok. Son bir yumurta kalmış. Kremi yok. Fünyeli bir dişimiz. Bu takımımız aynı şekilde 10 numara gidiyor. Ya böyle verim aldığım kuşları ayrıyeten seviyorum. Çünkü sürekli verim veriyorlar bana. Bu takımda şu an pek bir şey yok dostlar. Pek anlaşma durumları da yok ama bekleyelim. Bu da çek takımımız zaten. Bunların yavrularını kaydırdım. İki yavru vardı. Yumurtlamamış hala. Yumurtlar arkadaşlar. Yumurtlar en kısa sürede. Görmüş olduğunuz kuşlarımız Kilis'e hayırlı uğurlu olsun. Yavru dediğim de 4 aylık kuşlar zaten. Japones'ten gelme pırıl pırıl kuşlar. Gördüğünüz gibi. Hayırlı olsun. Bunlar da yavrular dostlar. Mesela şu Çekoslovak, şu mavi jumbo. Şu İngiliz zaten vermiyor bana. Bunlar da satlık dostlar. Her türlü anlaşırız. Satlık, bilginiz olsun. Salmamıza geçelim. Salmamızda ben sadece jumboları özellikle yetiştirmeyi düşünüyorum. Diğerleri hemen hemen ya satlık değil de dostlar, her türlü işime yarar diye ben biriktiriyorum. Kaliteli olanları kendime ayırdıklarımı ayırıyorum buraya. Görmüş olduğunuz gibi kötü bir kuş yok bunun içinde. Ya zaten kuşların hiçbiri kötü değil, hasta falan değiller yani. Mesela şu tepeli 10 numara çalışacak bir kuş. Mantolu. Bu kırmızı göz erkek albinomuzda.
Hayırlısı bakalım dostlar, ne olacak ne bitecek. Mesela şurada bir jumbomuz var, bayağı kızışmış. 5 aylık bir jumbo. Yani umarım en kısa sürede daha iyi yerlere geliriz. Umarım şu yavru ölümleri biter. Ya görmüş olduğunuz gibi verim aldığımız kuştan çok iyi alıyoruz. Ama alamadığımız kuştan da ne yaparsak yapalım alamıyoruz dostlar. Yani bu bir gerçek. Ama yapacak hiçbir şeyimiz yok. Biz elimizden geleni yapalım. Takdir Allah'ındır. Elimizden geldiği kadar iyi bakmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi dostlar, videoların devamı gelecek. İbrahim Gedik bisikletli rehber hocam da geldi. Bir video çekimi yaptık. Zaten şimdiden 50-60 kişinin geldiğini görebiliyorum kanalıma yeni. Bu konu hakkında bilmediğiniz hastalık videoları, ne bileyim kuluçka videoları, aklınıza gelebilecek bütün soruları, konuşturma videoları, eğitme videoları hepsini sorun arkadaşlar. Çünkü ben soruya göre ilerlemek istiyorum. Abonelerim benden, takipçilerim benden ne bekliyor diyerek gitmek istiyorum. İnşallah yorumlarda belirtirsiniz. Hastalık videosu çek, bilmem ne videosu çek. Ona göre de ben size elimden geldiği kadar bilgi vermeye çalışırım dostlar. Şimdiden tekrar söylüyorum, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın dostlar. Instagram üzerinden sorular alıyorum. Facebook genelde kalabalık olduğu için. Instagram üzerinden Serkan_DRK80 yazınca beni zaten göreceksiniz dostlar. Yani oradan yazabilirsiniz kuşlarınızın sıkıntısını. Ben YouTube'dan elimden geldiğince cevap veririm veya oradan cevap vermeye çalışırım. Bilginiz olsun dostlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.